Ses gelmedi. Tamam. Arkadaşlar size hitap gibi gözüküyor ama bilirsin çok iyi ki ilk önce nefsim. Burada beraber okuyoruz. Ben de gayret ediyorum. Bak. Bir hatıramı nakledeyim. Hollanda'da, Rotterdam'da Avrupa'nın Avrupa'nın hizmet yapan ekabirlerini, müdebbirlerini senede bir toplantı, toplandıkları toplantıya katıldım. Davet ettiler sağ olsunlar. Avrupa'da hizmet edenler normal cemaat değil. Cemaati hareketlendiren başlar yani. Onlarla görüştüğüm zaman hemen hemen yüzde yetmişi bana şunu sordu. Hani to, şey yapıyoruz ya, tanışıyoruz. Abi sizi takip ediyoruz. Bu şevk, bu enerjiyi nereden buluyorsunuz? Nasıl canlısınız? Bana acayip bir düşünce getirdi. Şevk niçin biliyor musun? Ben arkadaşlar Risale-i Nur'un evvel, ahir, zahir, batın yani bu dersleriyle meşgulüm. Diş dünya ile dükkanımı elimden geldiği kadar kapatmışım. İtimat edin, ben sizi kandırırım, Rabbimi kandıramam. Arabayla derse gidiyorum değil mi? Kimse yok. Arabaya açıp radyo, haber çıksa namertim, yani iki kelime, a üçüncü moralimi bozacak kelime geliyor diye aceleyle basıyorum, dinlemiyorum. Size yalan mı söyleyeceğim? İhtiyacım yoktur. Doğru söylüyorum. Yarın çıkacak. Ya niye? Kendimi korumaya çalışıyorum. O soruya böyle cevap veriyorum. Kardeşim, e, akıl bir jeneratördür. Gözden, kulaktan, burundan, dilden, elden içeriye ne giriyorsa enerjiye dönüşüyor. Bu böyledir kesin. His oluyor, his. Sıkıntı var. Canım sıkılıyor. Yani Allah Allah. Dediğin an Allah bilir ya dün veya bir hafta, bir sene önce veya biraz önce seyrettiğin, dinlediğin haber veya diziden geliyor. Hiç hiç bu böyledir. Durup dururken Allah zulmetmez kuluna. Böyle bir şey yoktur. Sıkıntıyı Allah vermez. Sıkıntıyı melekler vermez. Vermez arkadaşlar. Korka, korku var ya, korku haf değil. Korku, panik, <laughs> ölüyorum aç. Allah'tan değil bu. Melekten de değil. Ervah habise ve şeytan ve cinlerin sinyalleriyle senin ademi madenleri oynattırmaktan oluyor. on üçüncü lemada anlatıyor. Fena madenleri işlettirmekten. İşte seyrettiğimiz, dinlediğimiz şey. Siz oyun mu zannediyorsunuz bu dünyada yaşamayı? İnsan olmayı oynamak mı zannediyorsunuz?
İnsan olarak yaşamak oyun mu zannediyorsunuz? Niye laf dinlemiyoruz arkadaşlar? Yapanlara diyorum sözüm. Niye açıyorsun? Açma ya. İnsan değil misin ya? Her açılıştan sonra kapatınca moralin bozulmuyor mu? Bunlar enerjiye dönüşüyor, hisse dönüşüyor. Anlamıyor musun? Sonradan abi göğsüm yanıyor. Abi sıkıntı. Abi karabasanlar oluyor. Ne basacak yani? Rahmet basan mı olacak yani? Televizyon, interneti kapatıp yattın yani. Rahmet basan mı olacak ya arkadaş? Ya niçin yapıyorsunuz yani? Yapma kardeşim. Açmayın, dinlemeyin, pozitif kuyusunu açmayın, kokusunu mecbur alacaksın. Ben sizin dostunuzum. Efendim abi.
Zübeyir abi diyor ki bu manada abi yatmadan önce imani mevzu okuyun diyor abi.
Ya.
Çünkü rüyada hep onlarla meşgul olacağın için.
Şeyde diyor, Celaleddin Suyuti ve İmam-ı Şarani vesaire imamlarda var. Ben mücerreptir, ben kendim denedim. Yatarken Geylani Hazretleri Futul Gayb'da geçiyor. Avucunu o Süleymancı kardeşler var ya yaptıkları ha dua. Allah Resulü yatarken yaparmış. Gündüzdeki duada değil. Yatarken yaptığı aynı onların bu yaptığı gibi. Bunu aç yatağında. İşte ne biliyorsan istiğfar. Çünkü e, yatmadan yatmadan gü- günahlar kaydedilmiyor. Uykuya girene kadar, gece on ikiye kadar. Gece on ikiye kadar gündüz işlediğiniz günahlar kaydedilmiyor. Umulur ki tövbe yapar. on ikiye kadar yaptın yaptın tövbe yapmadın tak diye yazılıyor. Geylani diyor ki on iki. Açın böyle. Resulullah böyle yaparmış. Üç tane istiğfar. Üç defa salavat. Her bitişte üç defa Fatiha. Kaliteli bak. Kara basan mı geliyor, beyaz basan mı görürsün bak. Üç defa Ayet-i Kürsi. Her okuyuştan sonra üç defa Amene Resul. Resulullah'ın sünneti bu. Üç defa Felak, üç defa Nas, üç defa da Selatü Selam. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve el Fatiha. Ondan sonra yaptın mı? Ondan sonra, oh. Sıvaz'da bir. Resulullah üç defa yapardı ama bir de şöyle yaparmış başka rivayette. Parmağı böyle baş parmağını yapardı. Ben eskide bunu bidat biliyordum da değilmiş meğer. Böyle yapardı. Sonra sıvaz diyorsun bir, iki, gelsin de üç. Görsün de göreyim. Karabasa. Karabasanını yesinler onu. Allah Allah. Ya Müslüman, Müslümanlığını bilirse onlar gavurluğunu da bilir onlar. Kime gavurluk yapacağını bilir. Neyi koyun? Kolun sala sala geçecek. Sen kapıyı açıkmışsın ya. Açık yapmışsın kapıyı. Adam geldi giriyor. Resulullah diyor ki aleyhisselatü vesselam, çocuklarınıza şeytan sahip olur. Akşam olmadan çocuğunuzu eve alın, besmele ile kapatın kapıyı. Bismillahirrahmanirrahim deyince giremiyor. Ya uygula sen ya.